Şimdi şu iki araç açılmış. 6090, 6090. Oha! Beyler tırmanmasına bir bakar mısın? Bir oku ya. Aracın özelliklerini bir oku ya. Tırmanmaya bir bak ya. Tırmanmaya bak. 32. 32 tırmanma ve 14.8 saniye dönüş. Oha! Bunda da 23'e 20 ama silah yükü çok iyi. Beyler şöyle bir şey yapacağız. Bunu da alacağız. Bunu da alacağız. Bunları test edeceğiz. En iyi yükselmesi 230-240 diyor. Web'de 240. 240 ile yükseleceğiz. Bununla şu üstteki neymiş? XIVE. XIVE neredeymiş? Burada. İkisi de 240 ile yükseliyormuş en iyi. Aynı. İkisi de aynı. Şu noktaya bir yere koyalım ya. En çok hangisinde var? Şunu ben bir kullanayım. Gerçekçi hava diyelim. Dur bakayım bir nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Ne kadar yükseleceğiz? Oğlum Sinan diye klan var lan. Oha! 30 dereceyle falan yükselebiliriz.
Haritaya dikkat.
Bombur mu keseceğim? Bilmiyorum ki, ben havada iyi değilim. Dur bakayım, inşallah sevmediğim şey olmaz. Hani şu oyuna başlıyorsun. Yüksel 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 yüksel. Tek geçik. İnşallah o başımıza gelmez. Bir şey diyeyim mi? Bununla bir stall manevrası patlar. Bana gelirse. Orada Tempest var. Bu bana mı gelmeye çalışıyor acaba? Orada bir A7 var. Şu'ya kafadan düşebilirim. Uçak nedir Bahadır abi yeni. 31.8 yükselme var. Ben de alıyorum beyler, kendinize iyi bakın. Şu arkamdan gelenler yüksek ihtimal biraz tehlikeli olacak. Bence hala arkamdan gelen var.
Told her bring a pound and he buy some what? Tryna see me on the ground. See right up out the night, I don't fuck with nobody. I be spilling swag for these niggas too pop. They don't like you, they think you too cocky. I let them run that mouth. See him up, that nigga run his mouth. Money, I'm in your house. Just
Sen bayağı dönüyorsun yani benimle. Doğru mu?
stay around. Came from the soil, from the ground.
Beyler. Beyler bir şey diyeceğim. Uçak gerçekten iyi. Yani uçak gerçekten iyi. Dönmesi, yükselmesi, her şeyi, enerjisi, maksimum hızı. Mal ceviz beyler. Mal gerçekten ceviz. Mal çok ceviz. Aynen Bahadır abi. Oo. Yaka bak. Bak mesela şuna yükseleyim ya. Baksana. Kaç dereceyle? 30 dereceyle çıkıyorum. Hızın azalışına bak. Aa, yakıt yok. Aynen yakıt yok. Her türlü yakıt kurtarıyor bu arada. Soldakine gitmem lazım. O yüzden bunlarla uğraşmamam lazım. Aynen şöyle gidiyorum. Yo, yakıt kurtarır ya. Yakıtta bir sıkıntımız yok. Beyler mal ceviz. Şimdi biraz sonra diğerine bakacağız ama diğerinden çok aşırı ümitli değilim. Çünkü bunun gerçekten yükselmesi vesaire bayağı iyi. Mal cep ceviz. Çıtı pıtı çıtı pıtı çıtı pıtı çıtı pıtı.
Mal evet. Gerçekten ceviz beyler. Kaliteli.
She say I'm a narcissist. You love it when I pop my shit.
Yakıt bende.
My bitch is a pharmacist.
Yakıtı ben görüyorum.
I fuck her for them pills, bro.
Yani ben de gidip bunları avlayacağım mecburen. Yakıtı da birazcık idareli kullanmamız lazım. Yani.
Shit on my own.
Düşman yok.
I can't feel my face, never ever let a bitch in my place. My money old, I call it my space. So you niggas need to give me my space. Bossed up on a bitch, hold me back, now I'm in the CLA. Jay said I be working too much, gotta get it just like Frito-Lay. Snap on that bitch off the dome on the head. You was on purse, I was going on the red. Niggas tryna copy one bite what I said. Count hella rest, me get to the bread.
Uçak savarı falan avlayayım.
He driving that window, get caught like a Kennedy. And I know a nigga with a couple of felonies. Niggas they riding like they into pregnancy. Ballin' so hard, I'm out the 2K legacy. Right next to Jordan, shooting with the 23. Telling that bitch to bend over with the white forges and big body rovers. You take my bitch, what she got left over? Weird ass niggas fucking bitches not sober. I like my bitches 40 or older.
Tıkıdık. Tıkıdık.
Bitch, stop playing, it's not game over. Dick so long till that bitch get lower. Blood so big, look like a flamethrower.
Tıkıdık.
My hand on her neck look like a choker. Pull up with a chopper, cut him off like a mower.
Zırhlı araç mı?
You said that shit, bitch, well I know her.
I can't feel my face, never ever let a bitch in my place.
Aha ölmedi lan.
My money old, I call it my space. So you niggas need to give me my space.
Horigan'ı öldürene kadar canımız çıkabilir ama yakıtımızı da idareli kullanmamız gerekiyor.
Bossed up on a bitch, hold me back, now I'm in the CLA. Jay said I be working too much, gotta get it just like Frito-Lay. Snap on that bitch off the dome on the head. You was on purse, I was going on the red. Niggas tryna copy one bite what I said.
Şu neymiş? Bunu öldürelim.
Count hella rest, me get to the bread.
Baba baba. Zırhlı araçlara bak. Son 3 dakika yakıt. Ya beyler bir şey değil mi? Bayağı bir XP gelmesi gerekiyor gibi. Tık tık. Tık tık. Makineli en son ya. Şunları bir yiyeyim de. Yakıt bitene kadar. Ondan sonrası. Tık.
Peki Korugan'a bayağı bir mermi atsam. Ölür mü acaba? Yakıt bitecek. Bu ölmez. İmkanı yok ölmez. Ben yakın mıyım? Ben dönüyorum. Şuradan buna sıkıp bütün mermilerimi döneceğim. İyi, ölüyormuş. E şunu alsak mı acaba? Beyler bu sefer inemedik. Bu sefer inemedik. <laughs> Dur bakayım oraya kadar şey olacak mı? Dur bakayım gidecek mi? Yani o kadar gider mi? Gidebilir gibi ama çok emin değilim. 10 kilometre değil, hayır, hayır. Bu şurada hemen. Bence ineriz biliyor musunuz? İner. Yo ekserdim, hiç şaplatma. İner. <laughs> İner iner. Gider gider. Oğlum uçak iyi süzülüyor, gider. Ahtapot Necati hoş geldin. Aramıza yeni bir Necati katıldı. Ahtapot Necati. İner iner. Gider. Baksana hıza bak. Şu an hızlanıyorum hatta. Beyler bu uçak hafif hafif. İyi. Deli hoş geldin deli. Her türlü iner, her türlü. <laughs> Oğlum bu uçak. Oha, bu bizim ilk savaşımız değil mi lan? Bir şey diyeceğim, bu bizim ilk savaşımız mı daha? Berat? Bu bizim ilk savaşımız mı? Hatırlamaya çalışıyorum. Lan bu bizim ilk savaşımız daha oğlum. Eyvah. Bak indi, gördünüz mü? Her türlü iner abi. Uçak akıyor abi ya. İniyor, iner.
Her türlü iner. Ben dedim. Mesela Berk dedi ki Süleyman abi iner diyorsa iner dedi mesela az önce Berk. Ben iner dedim. Niu, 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 niu. İneyim hadi. Ah. Vışk. Oğlum uçak var ya şu an bile W'ye basayım yükselecek gibi aynı. Hayret, yükselmedi. Çok iyi XP gelecek. Ya var ya umarım doğru aracı araştırıyoruzdur. Çok deli XP gelecek. Şimdi burun aşağı kalacaksın. Hayır kalmaz. Bak Excel iner demiş mesela. Kim iner dedi? Biz dedik oğlum. Şimşek tanrısı. Hadi bakayım geliyor. Mavi hoş geldin canım. Aleykümselam. Tıkı tıkı tıkı. <laughs> Buraya bak. Uçağı açmışız direkt.